Efendim?
Melek Hanım.
Rana Hanım?
Evet, merhaba. <laughs> Hoş geldiniz. Hayırlı uğurlu olsun.
Teşekkür ederim, hoş bulduk. Rana Hanım, sizi buraya kadar yordum ama yorma sebebim babamla çalışıyormuşsunuz. Tanışmak istedim, onun asistanıymışsınız.
Evet.
Ben size bir şey göstermek istiyorum.
Tabii buyurun.
Bu aplikasyonlardan haberiniz var mıydı?
Yani Mithat Bey'le birlikte çalıştık. Yalnız çok gizli tutuyordu. Sizin elinize nasıl geçti bunlar?
Babamın evinde buldum bunları. Başka birinin haberi var mıdır?
Hayır, hayır.
Rana Hanım, babam size güvenmiş ve böyle bir sır vermiş. Ben de aynı hassasiyeti kendim için rica ediyorum.
Hiç şüpheniz olmasın.
Tamam. Rana Hanım, ben bu eksik notayı tamamlayıp hayata geçirmek istiyorum bu kokuyu. Bir an önce üretime başlamam lazım. Bu yüzden bana yardımcı olur musunuz?
Memnuniyetle.
Laboratuvarda falan da çalışmamız gerekecek.
Tabii hatta isterseniz hemen başlayabiliriz. Laboratuvar müsait çünkü.
Gerçekten mi?
Evet.
Çok sevinirim.